İkizler Burcu'na geçiyorum. 2019'un değişerek başlayan bu masalarda hakkında konuştuğumuz ikizleri artık en zengini yapıyoruz.
Oo!
Tabii.
Bir alkış gelsin.
Zenginsiniz. Ben tabii kameranın tam ters kadrajına düşürüyorum. Şu tarafta hanımlarımız var, bizim ekip oluyor. Hepsinin yarısı ikizler. Ben o tarafa döndüğümde yüzüm böyle yanlış yöne dönmüş gibi olmasın size. Aşk hayatınız adına güzel adımlar atacaksınız. Aşk hayatınızda öyle enteresan kararlar alacaksınız ki partneriniz veya eşiniz diyecek ki sana ne oldu, niye bu kadar değiştin, ne yaptın, ne oldu diye şaşırtacaksınız. Karşınızdaki kişiyi sevdiğinizi sorgulatacaksınız. Parasal anlamda büyük gelişmeler yaşayabilirsiniz. Bir anda bir iş fırsatı yakalayabilirsiniz. O yıllardır düşündüğünüz bir takım projeler veya sektör değişikliğini yok yapmam, hele şu gün olmaz yorumlarınız 16 Nisan'dan sonra kapınızı çalarsa lütfen bana o zaman sosyal medyadan yazın. Bak o zaman <laughs> yazın.
<laughs> O zaman yazın.
Onu hak ediyor çünkü.
Bekliyorum.
Aile içindeki sırlar ortaya çıkabilir. Bir tek sizi Nisan ayında niye üzüyoruz veya zorluyoruz? Hani dört dörtlükte en zenginiydik diyorsunuz. Duygusal olarak rahatlıyorsunuz. Maddi olarak cebinizde beklediğiniz özellikle paralar varsa sevgili ikizler burçları destek ya da yardım görmeyi ya da aile içinde bir alacak verecek meselesiniz varsa bunları çözüyorsunuz ama aile içinde bir takım sırlar ortaya çıkacak. Kardeşinizin, ailenizden birilerinin, eşinizin hiç ummadığınız bir şeyini öğrenebilirsiniz ve dersiniz ki ne gereği vardı bunlara gibi yorum yapacaksınız. Bunun da takriben tarihi 15-16 Nisan olabilir. Ne kitledin oraya yine bize, hepimize derseniz Dolunay efendim, hiç benimle ilgisi yok. Haberiniz olsun. Artık herhalde yıllar içinde ben kişisel <laughs> yorumlarımı da koyuyorum.
Fark ettim, fark ettim.
Aşk hayatınıza 5 yıldız verdik. Bakın herkese 3'tü 4'tü iyiydik ama 5 yıldız.
Vay. Alkışlar, yıldızlar, kalpler, böcekler, her şey ikizlere gidiyor maşallah.
Para konusunda önünü açtık. Sağlık konusunda eli çizilse acısını hissetmeyecek. Çünkü biliyoruz ki kalbi, cebi dolu. Ben İkizler Burcu.
Ama öyle şey olur mu canım? <laughs> Kalbi cebi dolu diye <laughs> canım acımayacak.
Evet. Acısını unutur.
Ha, acısını unutturacak şeyler olacak diyorsun.
O kadar yani güzel gelişme. Şimdi İkizler Burcu'na niye böyle hani bunu bir Boğa Burcu dinliyorsa ikizler canım canı acıyınca hissetmez mi demeyin. İkizler Burçları son 2,5 yıldır gerçekten dardaydı. Zordaydı, yorgundu. O yüzden de bugün hani parmağını acısı şöyle sıcağa değse yansa yok yok tamam geçer ben onu hallederim kafasını.
Diyebilecek mutlu olacak yani, değil mi?
Evet, o yüzden de biz İkizler Burcu'nun artık hele Haziran'da çok daha olumlu yorumlar yapacağım.
Maşallah, ne güzel.
Çünkü 12 yılda bir karşıt evinize geçen şans gezegeni diye adlandırdığımız devrimleri ve değişimlerin habercisi olan Jüpiter yay etkisi biliyorsunuz 2019'un Kasım aralığına kadar sizi yakından ilgilendiriyor. Artık Nisan, Mayıs, Haziran'da tap noktadasınız ve biz de bugünden itibaren, bu aydan itibaren sizi en zengin yapıyoruz. Ama bu ayın içine bir şey sıkıştırdık. Bir sırlar meselesi var, bilginiz olsun.